İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Maltepe İstanbul'dan sesleniyoruz. Satıroğlu İnşaat firmasına konuk olduk ve ikinci nesil yönetim kurulu üyemiz Sayın Metin Satıroğlu ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar Ayşe Hanım.
Metin Bey, öncelikle burada olmak gerçekten bambaşka bir keyif. Çünkü ikinci nesille röportaj yapmanın gerçekten büyük keyfini yaşıyorum şu anda ve yürekten diliyorum ki bu güzel mekan 3. 4. 5. nesiller boyu değişmeyen kalitesiyle birlikte bizlerle olsun.
İnşallah diyelim. <laughs>
1950'lere dayanan keyifli bir geçmiş ve sonrasında 1985 yılında artık biz varız diyerek şirketleşme. Ama tabii bu keyifli hikayeyi yaratıcısından ben dinlemek istiyorum. Buyurun.
Evet, şimdi sizlere şirketimizin içini açalım. Bu gelişen dönemde 1950'li yıllarda babamızın başlatmış olduğu inşaat müteahhitlik işini sonra 1985'li yıllarda şirket haline getirerek bu misyonu bizler kardeşler olarak yüklenerek bir aile şirketi oluşturduk. 85'ten sonra 98 depremine kadar küçük büyük ölçekli inşaatlarımız oldu. Deprem sonrası şirketi daha konsepti büyük, gelişmişlik düzeyi yüksek bir hale getirebilmek için daha çok site bazlı inşaatlar yapmaya yöneldik. Bu bağlamda bugün Satıroğlu İnşaat yaklaşık yılda 150 ile 200 daire üretimi olan bir şirket haline gelmiş bir durumda. Konsept olarak, pozisyon olarak Maltepe bölgesinde daha çok istihdam yaratan, konut üreten bir firmayız. Şu anki pozisyonumuz bu şekilde devam ediyor. Devam ettirebilmek adına bir çaba sarf ediyoruz. Daha yukarıya taşımaya. Hedef yılda 500 daireyi yakalamak ilk etapta. Sonraki süreçte bunu tabii daha ilerilere götürebilmek için bir çalışma ortamı yaratmaya çalışıyoruz.
Yaratıyoruz diyorsunuz.
Evet, evet,
Süper. Burada tabii ki rahmetli sevgili Ahmet Satıroğlu ile başlayan koşturmaca, sonra sizin de vurguladığınız gibi sevgili Ahmet Erdoğan Satıroğlu, sevgili abimiz ve sizinle birlikte omuz omuza keyifli bir birliktelikle süre geliyor.
evet,
Ama biraz evvel vurguladığım gibi değişmeyen şey tabii ki kalite, güven ve müşteri memnuniyeti odaklı.
Yaptığınız tüm projelerde gözlemlediğimiz gerçekten kalitenin kullanımla doğru orantılı olarak bizlerle buluşturulması ve sizin de yine 98 sonrasında önemli vurguladığınız gibi bir evle birlikte onlara sunulan site ortamında içinde uzağa gitmeden her şeyi sunmaya çabalamışsınız.
Evet.
Ama şu anda öyle bir proje var ki o projeyi de biraz açmanızı istiyorum. Açalım mı?
Evet, projemiz şu anda Maltepe'nin balkonu olarak adlandırdığımız Esenkent mahallemizdedir. Sıfırdan deniz gören bir coğrafi pozisyonu vardır. Projenin toplam bağımsız bölüm adedi 246 bağımsız bölümdür. Bunun 243'ü konuttur. Bu projemizde işte açık havuz, kapalı havuz, açık çocuk oyun alanları, kapalı çocuk oyun alanları, amfisi, işte yaza giriş partisi, bahar partileri düzenlenebilecek konsepte olan bir amfisi bahçesinde mevcuttur. Sadece açık havuzumuzun 250 metrekare havuza hitap eden bir kafe tarzı bir
Yerimiz var.
yerimiz mevcuttur. Bunu şu bağlamda oluşturmak istedik. Çünkü takdir edersiniz ki bu kadar konutun olduğu bir bölgede doğum günleri olacaktır, işte özel günler olacaktır.
Özel günler olacak.
Havuz başında bunları gerçekleştirebilmek adına böyle bir alan ihtiyacı olacağını düşünerek böyle bir projede bunun olmasının gerektiğini düşünerek öyle bir ortam yaratmak istedik. Farklılık olsun istedik. Takdir edersiniz ki projelerde hatta İstanbul'un genelindeki en büyük sorun otopark sorunu. Bu otopark sorununu çözmek adı altında bütün projelerimizde kapalı otopark olayına özellikle dikkat ediyoruz. Bunu had safhada hatta birkaç artı misafir aracı olarak fazlalık kapalı otopark alanı sunmaya çalışıyoruz. Bütün projelerde standardımız olan yerden ısıtma gibi, elektrikli panjur gibi konseptleri sunuyoruz insanlarımıza. Şu anda piyasada veya çevremizde, bölgemizde daire alan insan tipi ne dikkat ediyoruz. Buradaki daire alan insanlarımız şirket çok eski olması bağlamında bu bir tecrübe ile sabit olduğu için insanlar artık başını sokacak bir ev almaktan çok yaşayabilecek bir ev almak istiyor, yaşanabilecek bir ev almak istiyor. Dolayısıyla burada sizlerin onlara sunacağınız projenin, konutun Yatak odasında, yatak odasını konuşlandırdığında güzel bir ortamı, salonunda salon takımını koyduğunda güzel bir ortamı bulabilmesi açısından metrekareleri doğru orantılamanız gerekiyor. Onlara sunacağınız yaşam alanlarını doğru seçmeniz gerekiyor. Çünkü artık bilinçli bir alıcımız var. Bu bilinçli alıcıya güzel konutlar üreterek onlara güzel sunumlar,
Yapmaya çalışıyoruz diyorsunuz.
güzel konutlar üretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani kısaca diyorsunuz ki günümüzün neredeyse 8-9 saatlik kısmı stresle geçiyor.
Evet. Evet.
Ama evimize döndüğümüz andan itibaren sabaha kadarki süreçte o mutluluk sizler için Satıroğlu İnşaat tarafından inşa ediliyor diyelim mi?
Evet, çok doğru bir deyim olur.
Ben yürekten diliyorum ki nice yıllar boyu, hatta nice nesiller boyu gülen yüzünüzle birlikte bu keyifli değerler bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Çok sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Maltepe İstanbul'dan Satıroğlu İnşaat firmasına teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.